Bir Zamanlar Çukurova dizisinin yeni bölümünde neler olacak? Behice'ye ne olacak? Demir ve Fekeli Hünkâr'ın katilini bulabilecek mi? Züleyha Demir'e dönecek mi? Sevda'nın suçsuz olduğu anlaşılacak mı? Hepsini sizlere bu videoda açıklayacağım arkadaşlar. Öncelikle Behice artık yaptıklarının cezasını çeksin diyorsanız ve ayrıca dizimizi çok seviyorsanız da beğeni tuşuna basalım ve sayımızı görelim. Bir Zamanlar Çukurova dizisinin yeni bölümünde Behice'ye artık zorlu günler beklemekte. Çünkü hiçbir gerçek gizli kalmaz. Bu yüzden Behice'nin gerçek yüzü ortaya çıkacak. Zaten özellikle Demir ve Fekeli Hünkâr'ın ölümünü araştıracak ve katilin peşine düşecekler. Çünkü Fekeli Hünkâr'ına kavuşamadan onu kaybetmenin acısını yaşar. Bu yüzden onu öldürenin peşine düşmekten geri durmayacak. Ayrıca Fekeli Hünkâr'ın katilini kendi elleriyle cezalandıracak. Demir'i zor günler beklemektedir. Çünkü bir yandan annesinin eksikliğini hisseder. Diğer yandan ise Züleyha ile birlikte olmamak canını acıtır. Züleyha da yaşanan onca şeyden sonra anne gibi gördüğü Hünkâr'ın ölümüne dayanamaz. Bu yüzden Demir ve Züleyha tek bir acıda birleşirler. Demir de annesinin vasiyetinden sonra Züleyha'ya kötü davranmayacak. Annesinin tek vasiyetine uymak için elinden geleni yapacak. Hatta Demir Züleyha'yı bir ömür boyu bekleyeceğini ona belirtecek. Ama Züleyha Demir'e ümit vermeyip ona dönmeyeceğini söyleyecek. Tüm yaşananlara rağmen Demir ayakta dimdik durabilmek için çabalayacak. Ayrıca Züleyha Sevda'nın suçsuz olduğu konusunda ona destek olacak. Gerçek suçluların bulunmasında Züleyha'nın ciddi emekleri olacak. Artık Çukurova'da Züleyha devri başlayacak. Çünkü tüm Çukurovalılar Züleyha'nın güçlü ve kararlı duruşunu görecek ve onu hanımları olarak kabul edecekler. Peki sizce Behice'nin gerçek yüzünü kim ortaya çıkaracak? Aşağıda yorumlarınızı bekliyor olacağım. Böylelikle bu bölümün de sonuna geldik arkadaşlar. Daha çok video için abone olmayı, beğeni atmayı ve bildirimleri de açıp yorumlarınızı atmayı unutmayın. Tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.